Sigara serbest değil mi? Görüyorsun.
Ya
İçiyoruz abi yani. Neyini saklayacağım bunu yani? Ben babamın önünde de içerdim rahmetli.
bu ayrı bir videonun konusu.
<laughs> Ayrı bir konu yapalım.
<laughs> Evrim Ağacı gibi bu ayrı bir videonun konusu. Ya şimdi bu Fas fakirlik muhabbetine geleyim. Ben şimdi Almanya'ya geldim. Bu arada ben Almanya'da, Türkiye'deyken hem müzikle ilgilendim, işte Bursa Konservatuvarı'nı bitirdim, işte muhasebeyi bitirdim, buraya geldim. Orada az buçuk da bu işlerle meyilliğim vardı zaten. Benim hep bir kamera şakaları yapma, işte Olay TV'ye gitme, işte Bursalılar bilir. Hep bir medya ayağım vardı aslında ama kafa dengi arkadaşlarım yoktu. Hepsi kendi işinde gücünde ya da işte kendi hayalleri de vardı. Buraya kısmetmiş. Burada işte koronadan sonra patladık burada. Ama ben 2010'a gelmek istiyorum. İlk geldiğim sene abi benim eşimle buraya geldik. Burada bir hayat kurma mücadelesine girdik. Bizim evimizde bir tane koltuk. Eşim kendi mücadelesi yaptığı bir şey bu arada.
İlk geldiğin süreçten bahsediyoruz değil mi?
O da ev. Ha, evet. Bir koltuk, bir televizyon, bir tane PlayStation almış bana, canım sıkılmaydı. Ben çok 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 PlayStation oynuyordum. Sağ olsun.
Vay.
İşte mutfak zaten evlerde var. Yatak odamız yoktu.
Daha yani yatak odası oluşmamıştı.
Biz de gittik Jawohl'den, mağaza var burada bir tane. Jawohl'den şişme yatak aldık. Böyle büyük bir yatak odası, Mouse'dan orası yatak odasıymış. Mouse'çuktan yani öyle bir modu verdik. <laughs> Valla.
Burası bir yatak odasıymış.
Ondan sonra eşim orada işte çalışıyor ama hem kirayı ödüyor hem de işte geçinmeye çalışıyordu orada. Biz onunla bayağı birkaç ay falan idare ettik. Ta ki patlayana kadar. Benim uzun tırnağım vardı. Uzun tırnağım dönerken böyle bir geldi pıs diye.
Şey mi yani böyle her zaman bıraktığım bir uzun tırnak oluyor mu?
İşte baş parmağım uzundu o zaman. Şimdi artık değil.
<laughs> Özel bir sebebi var.
<laughs> Burnumu karıştırmak için. <laughs>
Çünkü rahmetli babam böyle burayı, şu parmağını onu nerede nasıl karıştıracaksın ya?
Ya ayak tırnağım. Şu ya şu baş parmağım nasıl değdiyse bilmiyorum. Yani eşim de şaşırdı. Neyse. Dedim bu buraya kadarmış. O arada ben zaten işe girmiştim. İşte işe girme sürecim oldu. Pardon, o işe girmedik. Borçla gittik. Bir yatak takımı aldık. Borçla. Çocuk dünyaya gelecek, gelmeye yakın ben işe girdim işte ondan sonra. Full time, tam zamanda bir işe girdim. Böyle böyle biz evimize hep borçla düzdük. İşte bir kız doğacak, beşik almaya çalıştık. Beşik alamadık. İşte bir tanıdığımız verdi, komşumuz verdi. O kendi kullanmadığı beşiği verdi bize. Sonradan dolap alacağız, kız doğacak, kızın eşyalarını koymaya. Baba oluyorum ama bir hayalimiz var yani. Gittik dolap aldık. Ondan sonra işte işe girdikçe, alım gücü yükseldikçe bir şeyler daha yapmaya başladık. Bir şeyler daha yapmaya başladık. Bir şeyler daha ama alım gücü yüksekti bu arada. Ben geldiğim sene döner 2 euroydu. Hani demesinler ulan ne kazandın da.
O dönerin 2 euro olduğu döneme denk geldim yani.
<laughs> Geldim geldim. 2 euroya döner vardı. Yani hakikaten alım gücü çok yüksekti o zamanlar. Yani rahatlıkla kirayı da ödüyorduk, alışveriş de yapabiliyorduk.
Mark zamanını kaçırdın ama değil mi?
Mart abi 2002'de mi ne galiba 2003'te. Ama o izleri hala vardı yani 2015'e kadar. Almanya iyiydi. Ondan bir sonra acı öyle öyle yani bir şeylere sahip oldum aslında ben. Baktığım zaman millet şey diyor. Gittin oraya karının sayesinde bolluk varlık şey, oğlum git gel yani olsa zaten derim. Vallahi kayınpederim verdi. Bizim kayınpederimizle bu kontağımız yok bu arada. Onu da buradan itiraf edeyim yani söyleyeyim bilmeyenler için. Kayınpederimden bir sent bile görmedim yani. Görmedik. Anlatabiliyor muyum? Bazıları düşünebilir yani.
Sen yine iyi, ben kayınpederimi direkt görmedim.
Aynen. O ayrı bir konu. Yani bazıları şey diyor işte gittin oraya işte karının evinde sayesinde işte o şimdi bahçeli evde oturuyorsun. Hepsini hazır böyle kondum yani.
Direkt böyle hazır, her şey hazır. Sobolov diye böyle sanki konmuşsun zannediyorum.
Olanlar vardır. Olanlar vardır. Onunla yani yapanlar vardır.
O ayrı ballıdır o yani.
Hayır ballıdan ziyade onların kendi ayrı özel hayatı.
Tabii canım yani.
Yani bu da bir kınanacak bir şey değil. Yapabilir, acı olabilir. Şimdi bu sefer kadına böyle konuşanlar kadını küçük duruma düşürüyorlar. Niye biliyor musun?
Saygılar efendim.
Niye biliyor musun? Kadın acaba düşünsene yani senin kız kardeşin Türkiye'den bir adam getiriyor. Ve senin kardeşinin kız kardeşinin hakkında olumsuz konuşuyorlar. Lan kadını siz yani bütün Almanya'ya gelen için söylüyorum. Avrupa'ya gelenler için söylüyorum. Erkekler için söylüyorum. Lan kadını siz niye küçük duruma düşürüyorsunuz? Hiç mi sevgi olamaz? Hiç mi aşk olamaz? Hiçbir beraberlik, hiçbir aynı yöne bakma olayı olamaz yani baktığın zaman.
Aynen öyle. Ama işte buraya hani evlenerek gelenlerin hiç böyle çıkmayacak bir leke anlamda yani. Mesela ben diyorum ki ya nasıl geldin?
Aynen öyle aga.
Evlenerek geldim. Ha, Almanya'ya gelmek için mi evlendin? <laughs> Oğlum 7 senedir beraber aynı yola baş koymuşsun.
Almanya'ya gelmek için bir nevi şöyle bir şey. Ben bunu cevaplandırabilirim aga. Çok rahat yani eşim de seyredecek bu videoyu.
Yani bir senede evli kalıp kaçsak hadi neyse.
<laughs> Aynen öyle yani. Bak 2007'den beri beraberim hacı. 2007'den beri hesapladık yani şu anda kaç sene yapıyor? Nereden baksan 15-18 sene yapmış yani. 18 senedir hala Almanya için geliyorum. Anlatabiliyor muyum? Evet burada daha rahat bir hayatı yaşamak için geldim. Zaten ben bunu eşim de biliyor. Yani benim daha rahat çünkü orada yaşantımızdan hiçbir şey elde edemeyeceğimizi biz farkındaydık. Dedi ki daha rahat, daha refah, daha ferah bir hayatta Avrupa'ya
Tabii bir de sadece maddi açıdan da değil yani sosyolojik olarak da.
değil, manevi acı değil. Acı zaten geldiğim zaman hanımın bir şey olmadığını ben biliyordum ki zaten yani.
Şimdi benim mesela motivasyonum asla asla yani bunu katiyen mesela para değildi. Yani şu işsizlik maaşı varmış, işte bilmem ne varmış. Ben o an orada bir sosyolojik bir bunalım yaşıyordum. Burası da bana çok fresh geliyordu. Yani Avrupa işte fresh, işte doğası vesairesi falan.
Aynen öyle. Aynen öyle aga.
Hani böyle tedbirli mekanda ferahlık vardır derler ya. Öyle bir ihtiyaç olduğu bir dönemde geldim yani. Ya şimdi insanlar şey zannediyor yani.
İşte ha, yolunu buluyor falan filan hani.
Ya onlar bence içindeki pislikleri döküyorlar ha.
Böyle bir şey var ya işte, ne diyorlar? Kişi kendinden bilir işi, kendi kafasında, beyninde onay veriyor ya.
Lan bilir işi. Bravo. Aynen öyle.
Ulan diyor ben yapardım, bu da yapar amına koyayım.
Senin eşin Alman mı?
Benim eşim Alman.
Sanki bilmiyormuş gibi.
<laughs>
<laughs> Hayır yani bir kuşak çatışması değil de bir kültür çatışması var mı?
Saf, saf Alman. Şimdi kültür çatışmasını ayrı bir şeyde konuşalım.
<laughs> Videonun konusu.
Çünkü burada kalkamayız burada saatler.
Her şey ayrı bir videonun.
7 yıldır yaşadığım, ilk başta yaşadığım şokları mokları, ben ilk başta yaşadığım şokları anlatsam var ya.
Anlaşması zordur herhalde. Ben bir Almanla evlenemezdim.
O tava hikayem mesela meşhurdur benim.
Ne tavası?
Evde tava yoktu. Ben de yumurtayı çok severim. Tavada yumurta yani.
Ben de bayılırım bu arada.
Abi tava yok. Neyse gittik bir alışverişe falan. Ben bir tava yakaladım bir yerden. O zaman ama geldim ben ilk 3 ay hiç çalışmadım da ve ilk 3 ay devlet de herhangi bir yardım falan yapmıyor yani. Ben hanımın eline bakıyoruz yani. Allah Allah razı olsun işte arada bir şeye ihtiyacım var mı diye soruyordu. Neyse ben böyle yakaladım tavayı. Dedim tava yoktu evde, tava aldım dedim. Neyse iyi ettin dedi. Kasaya geldik abi. Öde tavanı dedi.
Ha sana dedi.
Lan dedim bu benim tavam mı? <laughs> Eve alıyoruz ama. Orada ilk yaşadığım şoklara çok tepki vermiştim yani.
Haydi.
Şimdi mesela tanıyorsun ya. Şimdi mesela koymuyor mesela sigara var. İçeceğim. O benim sigaram diyor mesela. Lan ben senin benim mi var? Şeyim ebemizi siktiniz burada. <laughs> Senin benim mi kaldı? Yani şey bir de şey var Almanlarda. Sen mevzu sensen Türk usulü yaşayalım.
Ayrıca
Mevzu bensem Alman usulü.
ha ben yararlanmayacağım için senin.
Ha, ya diyor ki yani mevzu benim yararıma bir şeyse Türk usulü.
Ama bu karı kocalık değil ki.
Abi Almanlarda karı kocalık mı var zaten abi?
Şimdi beni gaza getiriyormuş şöyle bari. Vardır da belki de istisnai yakaladın sen.
Olanlar vardır da ya ben bir olay daha anlatayım. Benim olayım değil ama arkadaşın yaşadığı bir olay. Arkadaş evi var, yaşıyor. Alman bir arkadaşı var. Eşinden ayrılıyor. 2 aylık, 2 haftalık bir süreç arkadaşta kalması lazım bak. Biz çıkar bu. Değil mi? Hani onun o geçiş dönemini arkadaş gel buyur bende kal diyor. Neyse adam her gün işte bira içen bir adam. Biralarını getiriyor getiriyor işte birikiyor biralar. Şimdi burada Pfand olayı var yani. 25 sent olayı. Neyse adam ayrılırken bütün fantlarını, o biriktirdiği bütün fantlarını poşetine koyuyor, alıyor gidiyor. Yani onu bile bırakmıyor adam.
Ha benim diyor yani.
Tabii onlar benim diyor yani. Lan 2 hafta kaldın o zaman dedim ben de arkadaşlar sen de şey yapsaydın hani fatura çıkarsaydın işte konaklama ücreti, elektrik, su.
Ha aynen.
Emin ol şaşırmazlardı biliyor musun? Benim en çok şaşırdığım olay o ya. Ya ben atıyorum sen kira istesen hiç şaşırmaz ha. Doğru söylüyorsun, haklısın.
Birader o
Hemen hesaplayalım. Ben sana IBAN'ını atarım der yani.
zaman Almanlar da mı sonradan görme?
Abi, onlar zaten sonradan görme. Aynen öyle. Bak insanlar onu kaçırıyor. Almanların hepsi sonradan görme. Bu adamlar patatesten başka bir şey bilmiyordu ki.
Değil mi hacı?
Patlıcanı tanı. Ben de tanıdı ya kadın.
Allah.
Patlıcanı ben de tanıdı. Kabak, işte ne bileyim bulgur, mulgur bunları ben de tanıdım. Yok abi.
Ya bizim yöresel yemek lezzetlerimiz diyorsun yani.
Tabii. Ya bunları o İkinci Dünya Savaşı'nda bunlar yokluk. Tuvalet dışarıdaymış ya.
Doğru lan, Almanlara sorulan görüyorum aslında bir nevi.
Mesela su içemiyorlarmış. Şuradan su çekiyorlarmış abi. Tamam mı? Ondan sonra alkolle malkolle sterilize ediyorlarmış. Çocuklar bile bira içiyorlarmış yani düşün. Buna yani gittiğimiz bir müzede orada görevlisi.
Eskiden bahsediyorsun değil mi yani?
İşte yani sonradan görmelikse lan ırkları adamların sonradan görme zaten.
Ha.
O yüzden de şeyler hani böyle hani hiç para harcamayan genel Almanlar böyle hiç para harcamaz. İşte ekmeğe yağ sürer akşam.
Hmm.
Hani böyle masraf yapmaz yani.
Doğru, o da yokluktan geldiği için yani aslında.
Mesela adam gücü mü yok? İstese şeye biner. Uçağa biner anasını satayım. Böyle BMW X6'ya biner. Bakıyorsun adam mütevazi bir arabaya biniyor mesela yani.
Hmm, doğru. Doğru.
Onlar hep sonradan görmelikten böyle tutmayı şey yapmışlar yani.
Hmm. Benim eşimin anlattığı bir hikaye var. Çalıştığı yerde bir tane yaşlı kadın şey demiş buna işte. Biz demiş tabağımızda bir lokma, bir gram bir şeyi bırakmazdık. İşte onun anası da öyle öğretmiş. İşte savaş zamanından gördükleri için, kıtlık zamanında.
Öyle abi kıtlığı görmüşler adam.
Bırakanlara da uyuz oluyorlarmış. İşte müsrif, ekstra böyle gereksiz yere masraf ya da gereksiz yere müsriflik yapmayı bunlar doğru bulmadıkları için kendi çocuklarına, torunlarına da onu göstermişler. Hacı bizim orada bir köylü var. Sonradan görmemişim. Bak bir şey soracağım.
Sizin orada dediğiniz buradaki köyler.
Köyde, buradaki köyde yaşadığım, biz köyde kasabada yaşıyoruz.
Oytun köyü. Köy deyince aklım başka.
Zengin bir insan bu. Abi çok zengin. Bizim bağlı bulunduğumuz köyde arsaları, evleri falan var.
Komşunuz değil mi bu?
Yani şey komşu sayılır işte uzak 100 metre neyse.
Hı.
Abi adam bahçesindeki bir bankı var kapının önünde bank. Bankın üstünde, bank ona ait muhtemelen. Bankın üstünde bir yazı yapıştırmış. Bir kavanoz çiçek 2 euro diye. Kendi bahçesindeki çiçekleri, lan zengin ha, ultra zengin yani.
Ben böyle çiçek yetiştirmiş.
İsim versem adam belki bu videoyu izler, ne bileyim anladım.
Şey mi yani çiçek yetiştiriyor onu da satıyor.
Yetiştirmiyor lan bahçesini, bahçesi yani yetiştiriyor bir nevi ama satmak için değil yani.
Hı.
Bahçesindeki çiçekler acı. Şimdi bu çiçek, arkanda çiçek var ya. Bunları topluyor bahçede.
Topluyor.
Topluyor. Bir özel kavanozlar almışlar. Kavanozlara böyle suya koymuş. Banka dizmiş. Bir de yazı yazmış 2 euro diyor. Daha bugün hanımla önünden geçti tekrardan.
Satıyorum. Bu kadar da zengin yani.
Ve dedim ki bunu sence niye yapıyor? İşte bu torunlarına öğretiyor bunu dedi. Dedim neyi? Bunlar eskiden beri böyle yapıyorlar. Torunlarına da bakın her şeyden yani taşı sıkın, suyunu çıkartın, o suyu satın içgüdüsüyle.
Hı. Suyunu çıkarın abi. O kadar da ama abartmayın abi.
Ama yapıyorlar hacı.
Yani bu adamlar işte bu sonradan görmek mi yoksa doğrusu bu mu ben bilmiyorum.
İşte abi millet
Ben şimdi bahçemdeki çiçeği 2 euroya koysam şey derim. Ayıp la.
hayır sana şey derler.
<laughs> Ayıp yani.
Ulan ha, o boşan da semerini ya.
Heh, derler.
Daha ne istiyorsun ya?
Yabancı olduğum için derler muhtemelen.
Bu kadar da var yemez olunmaz be kardeşim.
Aynen öyle. Ya yine bir komşumuz var hacı. 30-20 yıllık eşyalarını ama çok zengin değiştirmiyor hacı. Bizzat şahit, yani yakından tanıdığımız bir Alman.
Yo, Almanlar değiştirmez zaten abi. Sen şimdi git burada 70 yaşında bir.
Daha yeni bir koltuk takımı almış da onun dedikodusunu yaptık yani. Hay şükür 20 yıldır Almanya.
Artık hani oturulmayacak bu pozisyona gelir.
Ya doğru mu bilmiyorum. Bu sadece bir dedikodu şu anda.
Yok işte sen şeyden biliyorsun abi. Ahmet Eroğlu vardı ya.
He, selam orada.
Şey avcısı. İlla ki izler diye düşünüyorum. İsmini <laughs> geçirsin. O onunla mesela hani bir ara gittik ya bu Almanların işte evlerini boşaltıyor ya.
Boşalttığı zaman. Hı.
Ama adam 50 yıllık koltuk orada çıkarıyor ya adam.
He.
50 yıldır adam aynı koltuğa oturuyor ya da 50 yıldır şeyler 50 yıllık eşyalar mesela buzdolabı bilmem ne.
Ne hikayeler ne enerjiler.
Bizde modası geçti değiştir.
Bravo. Aynen öyle.
Ondan sonra işte şeyden hep böyle şikayet ediyoruz. Yokluktan şikayet ediyoruz da. Abi sen ben hatırlıyorum yani buradaki mesela şeyler de öyle. Hani sonradan gelenler, burada doğmuş büyüyenler mesela Türk marketlerine gidiyorum abi. 3 kilo bilmem işte kuzu kaburga 3 kilo lan diyorum kim yiyecek oğlum bunları? Ben gidiyorum böyle bak 250 gram. <laughs> Abi bu arada aklıma gelmişken şeyi de söyleyeyim. Hani benim hayatımda değişen şey. Ben Türkiye'de tavuk ciğeri yerdim. Ucuz diye. Buraya geldim böyle yine tavuk ciğeri arıyorum. Sonra böyle baktım tavuk ciğeri 3 euro, kuzu ciğeri 4 euro tamam mı?
Ben de yiyorum bunları. He.
Ulan dedim ben niye o zaman tavuk ciğeri yiyorum hala dedim amına koyayım tamam mı? Sonra kuzu ciğerini aldım. Yemin ediyorum bünyem kabul etmedi abi. Yok dedim abi güzel değil bu dedim ya. Ben tavuk ciğerine devam dedim. Şimdi aldım mı tavuk ciğeri alıyorum abi. Fakirlik yapışmış abi. <laughs> Bünyede durmuyor abi.
Bünyede duruyor değil mi?
Bak geçen de hatta şeyle beraber gittik ya. Ben kendi şahsım adına konuşuyorum bu arada. Tolga Toker var buradan selam olsun kendisine. Bir İtalyan restoranına gitmiştik ya. Ne yiyeceksiniz dedi. İşte dedim ki menü yok mu? Ben şimdi bir İtalyan restoranında ne yenir bilmem. Abi menü yok mu dedi. Menüye getirdiler. Ulan hala bir şey seçemiyorum.
Semir mal mal ki kağıda bak lan diyorum anlam.
Yok Scampi, yok Colodomonto bilmem ne. Hani böyle lan bunları ben tanımıyorum. Ne var içinde bunların? Scampi iyidir dedi. Hani onu daha önce yemiş ya. Abi yedim. Midem bozuldu yemin ediyorum. Ya dedim bana böyle zengin yemekleri yedirmeyin yemin ediyorum. Bünyem kabul etmiyor abi.
O benim başıma da bir kere geldi. Lüks bir yerde bir yemek yedim, eve geldim karnım ağrıdı. İşte çok lüks ya. Vücut diyor ki sen kimsin?
Abi bizim midemiz bir şeye alışmış yani.
<laughs> Aç köpek gel, sonradan gel. Sen sonradan görmesin.
Benim midem belli bir şeye alışmış yani. Sağlıksız besinlere alışmış. Bulgur. Fix bulgur abi. Benim hayatımdan çıkmaz. Neyse şimdi <laughs> şey yapacaklar işte, IBAN ver, IBAN bağış yapalım sana.
Yo ya. Verebiliriz bu arada, hiç sorun değil. Ya ama sonradan görmüşlüğün işte sen bir sonradan görmesin aga. Yani bunu kızma. Ben şu anda senin anlattığın hikayelerden sana yapıştırdığım yafta aslında keza ben de öyleyim. Yani bir sonradan görmeyiz.
Böyle kabul ettik, kabul ediyoruz zaten, sonradan görmeyiz abi. Biz burada gördüğümüz bir şeyleri doğduğumuz yerde görmedik ki abi. Ya bu da bizim suçumuz değil yani, değil mi?
Evet.
Bizlik bir şey yok yani. Biz buraya geldik, baktık olay iyiymiş yani. Bunu sonradan görmemiz
Türkiye'dekilerin bize bu şekilde yakıştırma yapmaları fazla beni incitmiyor. Çünkü tanım ama yani işte hikayeyi bilmedikleri için. Ama burada yaşayıp da burada doğup büyüyen insanların sonradan gelenleri sonradan görme demeleri benim içimi acıtıyor. Neden biliyor musun? Senin deden ya, bak hepsi için değil. Çok samimi arkadaşlarım da var. Kimse yani onlar üstüne alınmasın. Senin deden ya da baban Almanya'ya gelmeseydi, sonradan görme olarak gelmeseydi sen buradaki şartları nah yakalardın.
evet. Dedeni mi gömüyorsun abi o zaman? Sen bana bunu derken dedesi çok daha zor, çok daha kıtlık, tabii tabii çok daha zor şartlarda yaşamış yani.
Aha, aynen öyle. O da sonradan görme. Bravo. Tabii ki formalite evlilikler yapmışlar. Veya babası yani işte yani yakın zamanda olabilir. Yani burada doğup büyüyenler, daha önce söyledim. Burada Tolga'nın videosunu hatırladım şimdi. Burada doğup büyüyenler ve sonradan gelenler bence çok şanslı. Ama biz burada birbirimizi tutmamız lazım gurbetçiler olarak. Sen öylesin, sen böylesin, sen öylesin, sen böylesin dersen zaten bizim kendi aramızdaki olumsuzlukları duyan ya Almanlar bize birlik olmadığı hissiyatına kapılırlarsa, burada ağzımı bozacağım, küfür edeceğim, kulaklarınızı kapatın isterseniz. Bizi bunlar rahatlıkla sikerler aga yani. Bu tabiri caizse tabii ki yani sikerler.
Terbiyem bozuldu.
Açabilirsin kulağını. Öyle abi yani bunun başka bir şey yok. Ben gittim her yerde hep birlik, beraberlik mesajı vermeye çalışıyorum.
Öyle abi.
Yeni tanıdığım insanlar ya da iş adamları olsun, iş insanları olsun ya da ortam olsun. Hep böyle daha fazla nasıl birbirimize yararı olabilir, nasıl yapabiliriz, işte daha fazla nasıl güçlü olabilirizin derdindeyim.
Ya bir dayanışma peşindeyiz aslında.
Vallahi öyle, yemin ediyorum öyle.
Ben de bir yerde mesela Türkiye'den geldiğini duydum. Bak ırk ayırmıyorum. Aa Türkiye'den mi geldin? Aa o zaman abi hemen numaramı vereyim. Sen bak bir şeye ihtiyacın olduğunda, ben görmedim çünkü bunları. Ha tabii gördüğüm hani ya belki ama şeydir yani belki 10 kişiden bir kişi.
Onu görmediğim için hemen dayanışma. Bakıyorsun ben böyle duygusal yaklaşırken adam bizi gömüyormuş yani sonradan geldiğimiz için.
Vallahi Allah biliyor, kul da bilsin.
Bence sonradan gelenler çok daha şanslı.
Sevgisiz, ünsüz, ünlü Murat Övüç'ün dediği gibi yaptığın hayrı herkes görsün. O gidiyor böyle erzaklarla dağıtıyor. Ya.
Evet.
Onunla alakası yok da bir şey söyleyeceğim. Mesela ben çok burada öğrencilere yardım ettim. Neden bunu söylüyorum? Artistik Allah biliyor. Çünkü diyorum bunlar anasının babasının kucağından buralara kadar geliyorlar Bremen'e işte üniversite okumaya ve sahipsizler. Anladın mı? Hani yavrusunu kaybetmiş ceylan misali. Bunlar hakikaten burada. Ben de bunlara iş imkanı sağladım, tanıdıklara gönderdim, işte iş buldum ya kendim bizzat yardım ettim. Neden? Beraber <laughs> olmamız lazım ulan diyorum, beraber. Çünkü vurana bir de biz mi vuralım? Bazıları şey diyor, niye geldiler? La sana ne? Adam üniversiteye okumaya gelmiş buraya. Kendi kararı, pişsin.
Abi bir şekilde yolumuz düşmüş abi.
Pişsin. Zaten memnun olmazsa ya da beceremezse bu adamlar geri dönüyor. İlla öğrenciler değil, herkes için geçerli. Tutunamayanlar diye bir video da yapabiliriz. <laughs> Yani tutunamayıp da geri gidiyorlar abi adamlar yani. Kimsenin işine karışamazsınız.
Abi adam ne güzel kendi hayatıyla ilgili akademik bir karar veriyor. Bir şekilde geliştirmek istiyor kendini.
Yani bravo. Çünkü o ömür boyu içinde kalacaktı.
Ufkunu genişletmek istiyor yani. Ve kabullenip de böyle işte bulunduğu durum koşullarını kabullenip de böyle yoksul edebiyatı yapmaktansa geliyor şansını deniyor işte imkanları zorluyor yani.
Deniyor. Ben
Biz de ona yardımcı oluyoruz. Elimizden geldiğince yardımcı oluyoruz yani.
buradan gelen öğrencilere bir şey söylemek istiyorum. Daha doğrusu bu işverenler ya da işte abiler, ablalar bizi izliyorsa sizin çalıştırdığınız öğrencilere az ücret vermeyin. Bakın sizin kendi evladınız varsa evladınız yerine koyun.
Aynen.
Verdiğiniz ücreti Allah'la konuşuyormuş gibi mi düşünüyorsunuz ya da arada bir görüyor mu diye nasıl düşünürseniz artık o vicdanla hareket edin.
Allah görüyor mu diye mi görüyorsunuz böyle.
Yani asgari ücretin altında veriyorlar. Asgari saat ücretin altında. Duydum abi.
Ya işte abi fırsat.
Bunlar Allahsızlıktır yani. Bunun bana göre tabiri hakikaten kitapsızlıktır, dinsizliktir yani.
Abi zaten bizim genel problem o ya. Ya bir fırsattan istifade ihtiyacı olanın mesela işte mesela şey var acil satılık işte ameliyat parası lazım. O kelepir araba düşürdüm. Hemen böyle piyasasının altına.
Piyasa aynen.
Abi orada o zaman ihtiyacım var kardeşim. Al piyasasında ben sana desteğim olsun. Ya da ne bileyim işçi mi çalıştırıyorsun? Aa sen nereden geldin? Zor şartlardasın. Öyle değil mi? Al abi ben sana fazla vereyim.
Bravo.
Yani daha mutlu olmaz mı insan ya?
Tabii ki.
Abi niye böyle bir adam sikme peşindeyiz ya?
Ticarete adam sikme düşüncesi yani. Ticaret dediğin zaman adam sikme sanıyor bazıları.
Şurada çalışıyorum o kadar da birkaç böyle arkadaşla tanıştım. Arkadaş demeyeyim artık da. Ne söyleyeyim? İnsanla mı tanıştım diyeyim? Ne bileyim.
İnsan yavrusu.
Hayvan gibi insanlarla tanıştım.
<laughs>
Ya adam ben çok aynen öyle.
Üzerinde elbisesi yok.
Ben duygusal davranıyorum adama. Yardımcı olmaya çalışıyorum. İşte ne bileyim diyor ki arıyor mesela diyor ki işte ya diyor bir tane mekanın temizliğini aldım diyor. Adam yok diyor elimde diyor. Ya yardımcı olur musun diyor işte ben hakkını neyse veririm.
Lan diyorum lan ne güzel yatıyordum ben buradan. Ne temizliği ne alakası var. Hani gittim yaptım mesela. Abi 50 euroluk adam mısın yani mesela?
Verdin para.
Yok abi.
Ha.
Piyasa yok yani. Ondan sonra kayboldu.
Benim de başıma.
Bir kerelik adam mısın?
Benim de başıma geldi işte. Benim de başıma geldi işte.
Yani bakıyorum böyle bütün amele sikiciler abi bizim oradan gelmiş yani.
O ilk anlattığım depo muhabbeti.
Ama bir Alman'a yaptıramazsın bunu yani. Önce şeye bağlayacağım. Şu şeyi bırakalım abi.
İbneler.
Şu ibneliği bırakalım. Birbirimizi sikmeyi bırakalım abi. Onu bırakmamız lazım yani.
Ya bir şey geç yani ya izlerlerse bile bir şeye yaramaz bu video ama en azından vicdanımızın rahatlamak.
Şey yazacaklar altına. Ya bırakalım. O altına şey yazacaklar onlar.
Sen olsan yapmaz mısın?
Ya sen ne konuşuyorsun orada?
Yapmam. Ben olsam yapmam.
O yapmıyoruz abi.
Benim çevremdekiler, eşim, anam, babam, bütün akrabalarım da biliyor. Yapmam yani. Yapanlar da kendi karaktersizliğidir.
Yapmıyoruz. Aynen.
Bütün ihtimaller gerçekleşsin çünkü yaklaşık bir 40 dakika oldu herhalde.
Bu bir iç dökme bölümü olsun. Abi zaten sonradan görmeler olarak hani bir başlıyoruz ya.
Senin de tabirin var. İlk elin günah olmaz diye.
İlk elinde günah olmaz. Böyle bir içimizi döktük. Kendimizi tanıttık. Ondan sonra daha eğlenceli konularla.
Yok yani yorumlara yazsın hangi konudan bahsetmek istiyor, hangi konuları duymak istersiniz.
Aynen. Merak ettiğiniz burayla alakalı.
O konular üzerine biz bildiğimiz kadarıyla istişare yapabiliriz Semir'le beraber. Hiç sorun değil. Semir uzun zamandır bana böyle bir şey yapalım dedi. Uzun zaman dedim bu arada hakikaten 1,5 sene falan, bir sene oldu belki de, abartmayayım. Bir senedir abi koy şu kamerayı gel iki muhabbet edelim. Ben de Semir'e diyorum ki ne konuşacağız?
Hayır bir de şöyle bir şey var. Normalde çok sağlam sohbet ediyoruz, tamam mı?
<laughs> Eyvallah.
Ben de bir de şey de başladı. Mesela böyle normal yaşarken ilginç bir şey oldu mu? Onu çekmediysem sanki boşa yaşamışım gibi. Ben zaten sohbet ediyoruz. Gel çekelim, insanlar da duysun.
Dün Hakan'la bizim sokak röportajları sponsoru Hakan'la Happy Fingers Fried Chicken sahibiyle bir yerde buluştuk dün. Konuştuk abi, iş konuşmasıydı ama iş konuşmasının dışına çıktı. Bir saat muhabbet ettik abi. Semir de böyle yapıyor. Bıraktıktan sonra Hakan'ı biz Semir'le beraber yoldayız. Abi diyor farkında mısın? Kamerayı niye koymadık <laughs> oraya?
Şurayı o konuşuyoruz. Koy abi kamerayı.
Podcast'lık muhabbet ettik. Hakikaten öyle.
Herkes duysun, herkes yararlansın.
O gün de söyledi. Abi şu kamerayı koyalım açalım dedim ama bırak adamla muhabbet et. Abi kamerayı açalım bak çok güzel muhabbet veriyor. Ya diyor ki abi diyor insanlar da duysun. Çünkü diyor, çok güzel muhabbet ediyoruz diyor.
Öyle abi duysun. Bir şey oradan bir şey yakalar. Hakan hocam business'tır. Business bir abimiz kendisi. Onun oradan bir tik yakalar. Neyse bu muhabbet uzar gider de. Abi eyvallah, çok sağ ol.
Doğru uzarım.
Beni de şey yaptığın için.
Memnun oldum.
İlk bölüm hayırlı olsun.
İlk bölümümüz hayırlı olsun.
Eyvallah. Bizim ilk bölümler meşhurdur.
Başta ne koyalım o zaman <laughs> ne?
<laughs> Bizim ilk bölümler meşhurdur. Hep böyle.
Meşhurdur.
Birinci bölüm yok, başka bir şey yok ama.
Reyna ben.
<laughs>
Yo yayınlarız ya. 10 bin izlensin, 5 bin izlensin, 200 izlensin.
Aynen, hiç izlenme kaygısı yok ya vallahi.
Dursun yani. Yani beğenirseniz hoş olur. Bu bölümün adını sonradan görmeler yapalım mı?
Ben sonradan görmeler, bu bölümün adını sonradan görmeler.
Yapalım mı? Hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah.
Sonradan görmeler birinci bölüm.
Eyvallah. Birinci bölüm. Görüşmek üzere.
Selamlar, sevgiler.
Çok da güzel bitti be vallahi.